Hocam merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar.
Hoş geldiniz. Hocam bugün yabancı bir sağlık dergisinde yayınlanan çalışmayı değerlendirmenizi rica edeceğim. Araştırma erkek çocukların babalarının neslinden daha erken yaşta ergenliğe girebildiklerini ortaya koymuş. Sizin Var mı Beni Anlamak İsteyen adını taşıyan gençliğe yönelik bir kitabınız var. Ve buradan hareketle bu araştırmayı da yorumlamanızı rica edeceğim. Bize erken ergenlik nedir? Bunun riskleri var mı? Varsa neler? Bu konuyu hem kitabınızdan hareketle hem de bu araştırmayı baz alarak nasıl değerlendirirsiniz? ULKE TV seyircilerine bu konuda neler söyleyebilirsiniz efendim?
<clears throat> Bu çocukların, erkek çocukların erken ergenliğe girebilmesiyle ilgili geniş ölçekli bir çalışma. Los Angeles'ta bir tıp merkezinin 6200 sağlıklı erkek çocuk üzerine yaptığı çalışma. Aslında bu çalışmanın kız çocuklarla ilgili kısmı daha önce yapılmıştı. Yani kız çocuklarının yaşlarına göre 1-2 yaşta erken ergenliğe girdikleriyle ilgili tespitler yapılmıştı. Bu da erkek çocuklarla ilgili çalışma. 1970'lerde bir araştırma yapılıyor. 70'lerde. Yaşları, ergenlik yaşının 13-16 olduğunu belirliyorlar. Erkek çocukların 12 ile 15 arasında ergenliğe girdiğini bu daha sonraki işte 30-40 sene sonra yapılan çalışmada da bir yaş yaşıtlarına göre ergenliğe erken girildiği tespit ediliyor. Yani 2010 ile 70 arasında, yani düşün 40 sene içerisinde böyle bir sonuç var ortada. Ve çalışmayı yaparken erkek çocukların penis ve testislerini ölçüyorlar. Boy ve kilo artışları ölçülüyor ergenliğe girişini anlamak için. Yani 40 sene sonraki yapılan çalışmada da penis erkek çocukların testis büyüklükleriyle boy ve kilo artışları ölçülüyor. Yani daha önce 13-16 yaş olan ergenlik, erken ergenlik dönemindeki o belirtiler 12-15 yaş dönemine kaymış. Yani bir yaş bir öne geliş var. Ve hatta 14 yaşına kadar da düşme örnekleri de fazla. Bu ergenliği öne alması kız çocuklar için yapılan çalışma erkeklere de doğrular olarak çıkması bunun sebebini araştırılıyor. Yani çocuklar niye erken ergenliğe girdiler? Ne değişti onların hayatına göre 40 sene içerisinde bu gene kuşak çocuklarda bu durum var diye. Bu hızlı gelişimin arkasında yatan neden olarak yani genetik, çevresel, beslenme, eğitim faktörü her şey araştırılıyor. Gelinen nokta şu anda bu çocukların erken uyarılmalarının, Yani cinsel olarak erken uyarılmalarının uyarıcıların çok fazla olmasının, bu konudaki zihinsel uyarıcıların, görsel uyarıcıların, işte işitsel uyarıcıların, erotik pornografik materyalin yaygın olması, bütün bunlar çocuklarda yani cinsel ilgiyi artıyor. Cinsel ilginin artması beyinde cinsellikle ilgili aktiviteleri artırıyor. O aktivitelerin artması da ergenlikle ilgili hormonal canlanmaya neden oluyor. Erken uyarılmanın en büyük gözüken sebebi olarak bunu bu çalışmada bu yorumlanabilir. Onun dışında beslenme, eğitim faktörü var mı? Burada erken yaşta ergenliğe girmenin gerçek nedenini henüz bilemediklerini ama bazı teorik yorumlar yaptıklarını söylüyorlar araştırmacılar. Çevresel etkenler, mesela hormonlu gıdalar olabilir mi? GDO'lar, genetiği değiştirilmiş organizmalar olabilir mi? Tarzında tartışmalardan birisi o. Yani bunların verilmesi, mesela karbon emisyon hacminin artması olabilir mi?
Evet.
Atmosferdeki bu çevre kirliliği, karbon egzozlardan çıkan karbondioksitin bir şehirlerin üzerinde bir karbon tabakası oluşturuyorlar. Karbondioksit şehir sıcaklığı 1-2 derece daha yüksek oluyor. Çocukları bunlar olabilir mi? Hep bunlar araştırılan konular. Ama bu doğal bir durum değil. Yani bu gençlerin erken ergenliğe girmesi, bu 6200 kişilik bir grupta bunun olması, burada yani insanlıkta bir ciddi bir biyolojiyi etkileyen bir değişim yaşanıyor. Bu genetik olarak yatkınlık varsa bile yani çevrenin genleri bozması şeklindeki bir etki söz konusu. Yani bu aslında bir şeydir, alarmdır bu. Yani çevre kirliliği gibi, atmosfer kirliliği gibi doğaya, insanoğlunun doğaya müdahalesinin sonuçlarından birisi olarak düşünüp bunun kök nedenini bulup ona göre çocukların olumsuz etkilenmesinin önüne geçmeye çalışmak gerekir diye düşünüyorum ben.
Evet. Önemli bir konu. Çok teşekkür ederim hocam değerlendirmeniz için.
Rica ederim.
İyi geceler diliyorum efendim.
İyi yayınlar.
Sağ olunuz.
Size de iyi geceler efendim.
Sağ olun.